Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Her canlı, insan demiyor bakın, hayvan demiyor, ağaç demiyor, her canlı, canlı olan her şey ölümü tadacaktır. Ölümün tadına bakacak. Thumme ileyna turcaun. Sonra bize döndürüleceksiniz. Niye? Hesaba çekilmek için. Bir hesap gününde yaptıklarımızın ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ Tekasür suresinin son ayetinde de Cenab-ı Hak diyor ki sonra ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ sorgulanacaksınız. Hesaba çekileceksiniz. Anin naim, size verilen bütün nimetlerden hesaba çekileceksiniz. Dolayısıyla biz Allah'ın bize verdiklerinden hesaba çekileceğiz kardeşlerim. Şu vücudunuz, bedeniniz nasıl bir damla suyduk babamızın sırtında gezen, annemizin rahminde duran küçük bir hücreydik. Toplu iğnenin ucu kadar bile değildi büyüklüğümüz. Sonradan bu eller, ayaklar, gözler, kulaklar sonradan oldu. Anne karnında şekillendik. Bu vücut azaları bize verildi. Bu ölürken birbiriyle helalleşecek. Yani şu sağ elin ölüm meleğini gördüğünde şu sol elinle helalleşiyor, biliyor musunuz? Şu parmak şu parmakla helalleşiyor. Vücut azaları birbiriyle vedalaşır diyor Peygamber Efendimiz. Vücudunuzun her bir hücreti 15 trilyon filan diyorlar. Üstelik de bunlar ölüyor, yenisi geliyor, ölüyor, yenisi geliyor hücreler. Deri, şu vücudunuzun derisi 21 günde filan yenisi veriliyor. Yani bu aynı duruyor zannediyorsun ya, bu değil. Bu 21 günde dış yüzü değişiyor. Her 21 günde. Üstteki hücreler ölüyor, dökülüyor. Biz görmüyoruz ama. Bunu doktorlar, laboratuvarlar, merceklerle görüyorlar, takip ediyorlar. Sonra yenisi veriliyor. Bakın dış yüzümüzün, iç de öyle. Adam bacağının arasına bir tane boş sallanan bir damar koymuş. Binlerce yıldır o damarın ne işe yaradığını bilememiş insanlar. Meğer kalpler yağlanacak, yağlı mağlı yiyecekler. Kalp tıkanınca bu damar buraya konsun diye Allah yedek parça koymuş buraya. Sizin arabanın yedek lastiği nasıl var? Allah her vücudun her yerini yenileyen, mesela bazı vücut organları kendini yenilemez, bazıları yeniler.
Değerli kardeşlerim, vücut birbiriyle vedalaşıyor. Sağ gözün sol gözünle helalleşiyor. Helalleşiyor. Ölüyoruz diyor, bitti artık. Ahirette bunlar olmayacak. Bize başka bir göz verilecek. Bize başka bir el verilecek. Ama 70 yıl bu bana hizmet etti. Şu beni taşıdı. Şu kemikler, birbirine bağlı kemikler. O kemikleri birbirine tutturan aradaki sinirler hepsi birbiriyle helalleşiyor. Helalleşiyor vücut azaları. Ölüyoruz artık, toprak olacağız. Yok olacak, gidecek onlar. Dünyada bunca yıl beraberdik. Onlar da tanışmışlar, onlar da arkadaş olmuşlar. Onlar da birbirleriyle konuşmuşlar. Mesela vücudun, ağzın kurumuş, dilin, dudağın, iç yanakların yalvarmış. Ne olur beyin amca, emir ver de, müsaade et de bana hemen biraz su bulsun, su alsın, su içsin, ağzım kurudu. Onu biz duymuyoruz. Onlar birbiriyle konuşuyor. Birbirinden neler istemiş. Miden yalvarmış gırtlak borusuna. Hırılda da sahibin yemek yemeye başlasın. Acıktım demiş. Böbrek yalvarmış. Susuz kaldım, biraz sıvı içsin demiş. Bütün bunlar birbirleriyle iletişim halinde yapılmış. Çünkü Allah her şeyi bir ölçüyle yarattım diyor. Her şeyin bir matematiği var. Her şeyin bir hesabı var. Ve biz bu dünyadan göçerken, yeni bir hayata başlarken ölümü doğru anlamazsak eğer ahireti doğru anlamamızın imkanı yok.